NEXUS PRO İNDİKATÖR sistemlerinden merhabalar arkadaşlar. Nexus İndikatör'de Bitcoin analizini yapacağız. Bitcoin'i konuşacağız. Bitcoin short sinyalle beraber düşmeye devam ediyor. Short sinyal pazartesi 10 Kasım 2025 saat 3'te gelmişti ve geri çekilmeler 103.528 99.260 altına kadar düştü ve aşağı yönlü hareket etmeye devam etti. Burada dikkat etmemiz gereken %16.13 long sinyal varken geri kalan tüm zaman dilimleri tamamen short'a dönmüş durumda. %85'lik bir oranda short sinyal aktif devam ediyor ve burada 99.260 fiyatlanmaları kırılmadığı süreç içerisinde aşağı yönlü hareketlilik hala devam ediyor diyebiliriz ve düşüş ivmelenmesi de kaldığı yerden devam ediyor. Bu bölgede özellikle 107.500 bölgesinde gelen short tepkisiyle beraber bir kez test aşaması vardı. Aşağı yönlü 4 saatlik zaman diliminde Bitcoin'in ciddi anlamda geri çekildiğini görebiliyoruz. Günlük zaman dilimine bakalım. Günlük zaman diliminde Bitcoin'in short sinyali nerede gelmişti? Pazartesi 5 Ekim 2025 tarihinde Bitcoin'de gelen short sinyal 126.199 fiyatlanmasından aldığı tepkiyle beraber 116.400, 108.620, 102.000 destek noktalarının tamamı kırıldı. Destek fiyatlarının altında 88.765 bölgesi varken %4.79, %5 long sinyal, %95 short sinyalimiz aktif devam ediyor ve 87.765 fiyatlanmasına doğru ciddi anlamda bir geri çekilme söz konusu ve kaybettiği değere bakalım hemen. Direnç bölgesiyle beraber şu anki fiyatlanmada %23.82 Bitcoin günlük grafikte değer kaybetti ve düşmeye de devam ediyor. Daha uzun vadede kontrol edelim. Hafta içi yine YouTube'a yüklediğimiz videoda da bahsetmiştik. Alt destek trend fiyatlanması vardı arkadaşlar. Bu fiyatlanmanın kırılması ciddi problem yaratacağını söylemiştik. Bakın ilk alt destek fiyatlanması ikinci ve üçüncü bölgenin de altında kalıcılık sağlamaya devam ettiği sürece haftalık grafikte 74.508 destek noktası var. Bu fiyatlanmaya doğru ciddi anlamda short sinyal devam edebilir. Tabi haftalık grafikte pazartesi 29 Eylül 2025 tarihinde sinyal gerçekleşti ve aşağı doğru da hareket etmeye devam ediyor. Daha önce bu bölgeden aldığı tepki vardı. 74.508'den aldığı tepkiyle kazandığı değere bakalım hemen. Bu bölgeden short sinyale kadar %60'lık bir Bitcoin'de değer kazancı vardı ama şu anki grafiğe baktığımızda Haftalık grafikte dahi Bitcoin'in ciddi anlamda aşağı yönlü hareket ettiğini görebiliriz. Günlük, 4 saatlik ve haftalık zaman dilimlerinde, yani daha kısa vade, günlük olarak orta vade, haftalık olarak uzun vadede baktığımızda Bitcoin'in tamamen short sinyalle beraber aşağı yönlü hareket ettiğini görebiliriz. Ekranda görmüş olduğunuz NEXUS PRO indikatör sistemine sahip olmak isteyen arkadaşlarımız var ise TikTok, Telegram, YouTube üzerinden profilimizden bize ulaşarak ekranda görmüş olduğunuz NEXUS PRO indikatörü alıp ömür boyu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu sisteme sahip olabilirsiniz. Bitcoin'de ciddi anlamda aşağı yönlü hareketlilikler kaldığı yerden devam ediyor diyebiliriz açıkçası.